Merhabalar, T V üç yüz altmış altıdan herkese iyi günler. Bugün uzaktan eğitimle ilgili bir sokak röportajı yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Merhabalar efendim. Uzaktan eğitimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi alabilir miyiz?
Ee, aslında eğitim öğretim açısından bir yandan katkılı olduğunu, bir yandan da sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun süre bilgisayarın başında durmak veya gözlerimizi ona maruz bırakmak bize zarar veriyor. Ama sağlık açısından da olması gerekenin bu olduğunu düşünüyorum şu an.
Peki uzaktan eğitim sizce faydalı mı?
Yani tartışılır. Sağlık açısından düşünürsek tabii ki faydalı ama eğitim öğretim açısından tabii ki yüz yüze eğitimin yerini tutmuyor.
Yani şu anda verimli değil yani bence çok fazla. Yani tabii alışmaya çalışıyoruz. En başta daha az verimliydi. Şimdi bir tık daha iyi ama sonuç olarak normal yüz yüze eğitime göre daha verimsiz.
Peki.
Hayır, yani şu anda çok değil bence.
Hiç bana göre olmadığını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim? Açıkçası gerçekten hiç bana göre olmadığını düşünüyorum. Yani bilmiyorum ya, pek iyi değil bana göre uzaktan eğitim. Ben meslek lisesi öğrencisiyim. Yani üniversitede meslek okuyorum. Faydalı değil bence. Çünkü makine bölümündeyim ve benim o makineyi görmem, bir şeyler yapmam gerekiyor. E, bunu yapamayınca da olmuyor.
Ee, uzaktan eğitim şöyle, çünkü bilgisayarlar herkeste yok, her çocukta yok ya da tablet. Çünkü herkesin durumu iyi değil ve e, bağlantı f- kopukları çok fazla oluyor. E, ses gitmeyebiliyor, E B A açılmıyor, böyle sorunlar oluyor ve hani normal eğitim kadar faydalı olmuyor. Yüz yüze olmasını isterim ama virüs fazla olduğu için e, iyi olmayabilir. Böyle. Şahsen ben uzaktan eğitimden pek fazla bir şey anlamıyorum. Ee, kendim çalışıyorum derslere, o şekilde yapmaya çalışıyorum.
Uzaktan eğitim e, aslında bakarsanız e, iyi gibi gözükse de şu anda ülkemiz çapında kötü gibi hani e, ilave edilen bir işlem diye söylüyorum ben açıkça. Çünkü derslerde aslında başarısız. Yani ne kadar uzaktan eğitimde başarılı olabileceğimizi bilmiyoruz. Dediğimiz gibi sınavları e, insanlar pek kopya çekerek yapıyor. Yani sonuçta mimarlık okuyan bir insan düşünelim. İki senelik okuldan mezun oldu. Sonrasında ne olacak? Yani nasıl ev yapacağını bilmiyor sonuçta. Veya matematik öğretmeni nasıl işlem yaptıracağını bilmiyor. Dediğim gibi uzaktan eğitim aslında zararlı e, ama şu anda devletimize yararlı gibi gösterdi. Bir aktivite diyeyim ben kısaca yani. Şu dönem geçtiği zaman bence her şey düzene girecek de yaklaşık beş altı yıl bence bu dönem böyle gidecek.
Ben uzaktan eğitimi çok gereksiz buluyorum. Mesela normal okul süreçleri olunca zaten bizim hani Kastamonu halkının çocukları olarak düşünürsek ki benim okuduğum okulda da mesela normal okul sürecinde de okula gidilmiyordu. Mesela ben de çok şey değildim, hani bizim biraz daha böyle okumaya biraz şeyimiz yok gibi. Ee, canlı dersler Girilmiyor. Ben de girmedim, yalan konuşmayayım. Yani gereksiz buluyorum ben. Çok şey yani. Hani giren var, giremeyen var ki haberlerde görüyoruz. İşte muhtarlar muhtar şeylerini açıyorlar. Odalarını açıyorlar internet için filan. İntihar edenler filan var. Yani çok bana göre, kendi şahsi adıma göre çok gereksiz bence.
Uzaktan eğitimle ilgili ne düşünüyorum? İyi yani şu anlık. En azından okula gidemiyoruz gerçi de. Üniversiteler için konuşuyorum. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Faydalı benim bölümüm için iyi en azından. Yani diğer bölümleri bilmiyorum ama. Yani uzaktan gene yüz yüzeden olan verimi vermiyor tabii ki de. Uzaktan o kadar kötü değil.
Yani bayağı yorucu bir süreç öğrenciler için de aslında. Çünkü zaten e, benim ilk senem ayrıyeten. Daha hiçbir şey bilmiyorum ve sağlıkçı olacağım. İşin şey tarafı, sıkıntı. Ee, yani neye göre gideceğiz, neye göre hastaneye yerleşeceğiz, staj yapmamız gerekiyor ama bir ders bilmiyoruz. Hepsi ayrı bir sıkıntı şu an. Faydalı bulmuyorum, kesinlikle bulmuyorum. Yani yurt parasını verdik. O ne olacak, o hiç belli değil. Onun haricinde ne zaman gideceğiz o belli değil. Hala hiçbir açıklama yapmıyorlar. Öğrencilerin Twitter'dan, sosyal medyalardan o kadar tepki vermesine rağmen hala hiçbir şey söylemiyorlar. O da ayrı bir dert. Bekliyoruz yani.
Yani çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Sağlık okuyorum ve sağlık okuduğum halde hiçbir şey bilmiyorum. İşlediğim dersler hakkında hiçbir fikrim yok. Yani uygulama görmem lazım ama hiçbir şekilde uygulama görmüyorum. Yani kimse için de verimli olduğunu düşünmüyorum uzaktan eğitimin.
E, merhabalar, ben de bir öğretmen olarak uzaktan eğitim bizi zorladığını düşünüyorum. Hem öğrencilerimiz hem de bizim için zorlu bir süreç oldu. Özellikle e, uzaktan erişime imkanı olmayan öğrenciler için bu çok büyük bir kayıp oldu. E, yine öğrenciler dikkatlerini sınıftaki kadar toparlayamadıkları için, yani o ekran önünde çocuğu altı saat oturtturmak ve aynı dikkati yoğunlaştırmasını beklemek bizim için çok zor oldu. Elimizden geleni yapıyoruz. Çocukların bir kısmı çok güzel katılıyor ama maalesef dediğim gibi bir kısmını uzaktan eğitim içine dahil edemedik. Kötü bir süreç. Yani hiç yoktan iyidir. Tabii ki faydası var. Ee, sıfır eğitim bizim için çok daha kötü olurdu. En azından bu şekilde de yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz.
Uzaktan eğitim ya örgün eğitim, şey eğitime göre birazcık tabii verimsiz. Yani örgün eğitim yerine hiçbir şey tutmuyor. Hani öğrenci olarak biz de mağduruz bu konuda. Ya hiç olmamaktan iyi, faydalı yani. Hani hiç olmasaydı daha kötü olurdu. Ama yapacak bir şey yok yani, şu anda Covid on dokuz neticesiyle mecburuz.
Merhaba, uzaktan eğitimle ilgili öncelikle kesinlikle yüz yüze eğitimin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Uzaktan eğitimde pek fazla verim alamadığımıza inanıyorum. Ama yine de okulların bunu en iyi şekilde yürüttüğünü düşünüyorum.
Bu kadar kısa sürede tabii ki Milli Eğitim e, başardı bu işi. Uzaktan eğitim. E, ama halen de e, bizim altyapımız Pek şey olmadığından e, internet olmayan malum köylerimiz birçok haberlerde de okuyoruz. E, bunu da bir an önce çözüme kavuşacağına inanıyorum. Yalnız tabii ki e, birebir eğitim, e, yüz yüze eğitim daha farklı olur. Yani oradaki e, anlatımdaki mimikler, şeyler uzaktan eğitim gibi olmaz. İnşallah bir an önce bu sürecin biteceğine, tekrar çocuklarımızın da e, mutlu oldukları okullarına döneceklerine inanıyorum.
Ee, ba- hani evde iki üç kardeşiz. Herkes derse giriyor. Bazen bağlantı sorunları oluyor. Ee, bazen hocaların, bazen bizim bağlantı sorunlarımız oluyor. Ee, bir de ekrandan hani e, çok anlaşılır olmuyor. Açıkçası verimli geçtiğini düşünmüyorum ben.
Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün e, Kastamonu halkına uzaktan eğitimi sorduk, cevapları aldık. Sizleri YouTube kanalımız T V üç yüz altmış altı, Facebook kanalımız T V üç yüz altmış altıya bekliyoruz. İyi seyirler dileriz.